Arkadaşlar meşhur tarihi Mısır Çarşısı'na geldik. Oo, baklavalar. Miko. Arkadaşlar içecek galiba. Bunlar bitki ama. Oo, muhteşem kokuyorlar. Mis mis, anlatamam. Ay bizimkiler gidiyor kaçıyor. Arkadaşlar burası çok güzel. Tarihi Mısır Çarşısı. Yabancı levhalar da var çünkü turistler de çok gelip alışveriş yaptığı için. Meyve kuruları arkadaşlar. Takı toka. Evet. O Beşiktaş'ımızın bayrağı. Arkadaşlar takı toka bardak setleri. Ne ararsanız. Ay şu lambalara bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzeller. Gelin bakalım. Gelin şu bardak setlerini çekelim. Şu aradan geçelim. Gel Yazel'cim gel gel. Bak bak bakın arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel otantik şeyler var burada. Ay jelibon, lokumlar, atıştırmalıklar. Yazel hangisini istersin? Hepsinden. <laughs> Hepsinden arkadaşlar.
Yine kaybettik.
Kaybedelim olsun kaybolsun. Arkadaşlar çok güzel otantik dükkanlar var Mısır Çarşısı'nda. Yani arkadaşlar ben aslında çekim yapmaktan alışveriş yapamayacak gibiyim ama yapacağım. Emin olun inşallah. Bakalım. Yani bayıldım buralara. Çok otantik yerler. Yazel'cim şunları bir tutsan mı birazcık? Arkadaşlar kolumda malzemeler var. Böyle arkadaşlar turistler var. Otantik giyinmiş. Sizleri çekebilirim. Çok çok değişik turistler var. Babamız. Arkadaşlar böyle bir kule gibi bir geçit gibi bir yer var burada böyle. bin dokuz yüz altmış dörtte yapılmış.
Sabahları esnaf burada toplanıp dua ediyor ve güne bu şekilde başlıyorlar.
Çok güzel. Tarihi Mısır Çarşısı'nın
Trade route
dua edilerek güne başlanırmış.
changed a bit because maybe they made
Evet dedim.
Sana çay dedim.
Europe more eager to find a way to reach India, other places.
Hmm. Malatya Pazarı. Arkadaşlar yine bir Malatya Pazarı buldum.
So in some fifty years,
Memleketim. Ve memleketim gerçekten ürünleri bile güzel ve iki dükkan birden işletiyorlar arkadaşlar. kırk dört Malatya. Her yerde bilirim, bulurum. Böyle arkadaşlar burası çok güzel. Dükkanlar, şekerlemeler. Yani Memo sıkıldın mı? Niye? Aa, çok otantik yerler geziyoruz. Yazel de biraz yoruldu arkadaşlar. Ama çok güzel. Sizi bir <laughs> kendimle alakadar olan bir yerlere götüreyim mesela sizi arkadaşlar. <laughs> Takı toka incik, boncuk. Bütün bayanların hayalidir galiba. Aa, çok güzeller. Arkadaşlar müthiş. Of, tuğralar. Arkadaşlar şu koluma bir tane şundan mesela. <laughs> Çok güzeller. Çok çok bayıldım ya. Ay şu lambalara bayılıyorum arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi umduğum için çekiyorum. Çok otantik dükkanlar var. Müthiş müthiş lambalar ya. Ay çok güzeller. Bayıl, bayıldım. Takı toka dükkanı. Arkadaşlar bu en dipte böyle çok güzel vav e, yazılarını birleştirmişler. Aslında e, tarihi Mısır Çarşısı'nda sabahlar e, e, usul erken öyleymiş açıldığında. Sabahlar herke-, herkes dükkanı açtığında çok güzel dualar edilirmiş. Bereket duaları edilip besmeleler çekilip dükkanlar açılırmış. Öyle arkadaşlar, buralar çok güzel. Gelmenizi önemli tavsiye ederim.